Abi galiba babamlar senden bir şey saklıyor.
Ne, ne, ne sak, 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 saklıyorlar?
Kanser misin abi?
Ka, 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 kanser mi?
Kanser ne demek?
Ka, ka, kanser gü- gü- güzel güzel bir şey. A, a, a- abicim ben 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 ben, ben yeneceğim onu.
O zaman beraber yenelim abi. Bunun şerefine bize bir tane şarkı söyler misin?
Sö- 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 söylüyorum. Bomboş bir hayat ve yine masam süslü kadehlerle. Biraz demli kafam çünkü aklıma gelmişti babam. Saatlerce içtim. Kendi halime küstüm. Vazgeçtiğim insanlardan biriydi çünkü babam. Tuhaf değil mi? Şimdi sarhoşum. Kulakların çınlasın baba. Bir hayli yorgunum ve tutmadığın ellerimden dökülüyor nefret. Bir defacık olsa bile oğlum de benim ben.